Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Cansu ve Caner'in dünyasından hayırlı günler diliyorum canım Türkiye'm. Ee, bugün bir tık tık bir kapı çaldı. Dedim Allah Allah kim? Volkan işe gönderdikten sonra ben mutfağı toparlıyordum. Bir baktım annem Melike Beyza Nur ve bana sürpriz yapmışlar. Ama tabii yine geliş amaçları ben değilim. Ben yanında geçerken böyle sinirlenip küstüğüm için benim gönlümü almak için kahveye gelmişler. Ee, kız kardeşim Melike bir telefon bakıyor.
Yani.
Benim bu telefonumun aynısını almak istiyor. Ve araştırıyor, bizim burada Gaziantep'te Uluceğiz diye güzel büyük bir mağaza var. Ee, onun büyük şubesi, genel şubesi bizim burada benim evin yanında Karataş'ta. Ee, ona gelmişler. Ben de böyle gönüllü koymuştum bir gün önce. Hani buraya kadar geleceksin, hani bir kahve için falan. Abla yok, vaktim yok. Saat ikide benim dersim var. Dersime yetişmem lazım. Ancak çıkarız gideriz falan filan böyle beni üzmüştü. Dedim tamam dedim, bir kahveye de uğrayacak kadar dedim, zamanını bana ayırmıyorsun ya dedim. Tamam ablacığım sen bilirsin dedim. Geri işte biraz alınmış falan filan. Böyle bir kapıyı, kapıyı tıklattılar ki baktım. Ah annem Melike ve Beyza'nın sürpriz. Ay çok mutlu oldum, çok mutlu oldum. Ayarlasam bu kadar olmaz. Bir gün önce annemle konuşuyorum, diyorum ki anne dolma yapmak istiyor canım diyorum ama çocuklardan artmıyorum. Bir gün önce işte malzemelerin hepsini oydum, hazırladım. Dedim ertesi gün anne doldururum dedim anneme. İyi kızım kolay gelsin dedi. Bu arada anne ben dedim e, acur aldım dedim e, turşu yapmak için. Şu anda dışarıdan bir eskici geçiyor. <laughs> Beyza Nurcuğum bir ara mı versek acaba? Şu adamın sesini duymasak mı? Evet şu anda eskici arabası geçti ve devam ediyoruz. Dedim anneme, anne dedim e, turşu dedim e, hani bana ben bana bir malzemesini dedim ben aldım dedim, bana turşu basar mısın dedim. Bu arada annem çok mükemmel turşu basıyor. Kış bitse bile böyle kıtır kıtır oluyor. E, biber turşusu yapıyor annem, acur turşusu yapıyor ve kıvamı mükemmel oluyor. Dedim artık bunu bir videosunu çekip seni rahatsız etmeyeyim anneciğim dedim. Tamam ben sana sonra zamanda söylerim falan dedi, öyle geçiştirdi. Bugün işte ben dün biraz Melike'ye böyle alınganlık yaptım işte, gelmiyorsun, bir kahve içmeye gelmiyorsun falan filan, kapının önünden geçeceksin dediğim için böyle biraz alınganlığıma geri üzülmüş. Tamam demiş, hani ablama uğrayalım o zaman bir kahve içmek, benim fazla vaktim yok demiş. Annem de o sırada demiş tamam o zaman Cansu da turşu yapalım diyordu, turşu kurmak istiyordu. Acırını almış, ben içini hazırlayayım demiş. Yani bir anne bu kadar olur. Şöyle göstermek istiyorum, bakın. Benim annem sarımsaklarına, turşunun sarımsaklarına kadar soyup evden getirmiş, peçeteye koymuş. Burada annemin şöyle yoğurt kabına koymuş. Şöyle gel Beyza Nurcuğum. Şu anda kameramanın Beyza Nur gördüğünüz gibi Turşunun e, suyunu ayarını ayarlamış ve getirmiş.
Ayarı.
O dedim bu anne elindeki ne? Kızım dedi ben sana dedi turşu ayarladım dedi. Hem dedi bir kahveye uğrayalım dedi Melike. Ablam bak kırılıyor dedim dedi. Hem de dedi turşunun ayarını Melike e, Cansu'ya vereyim. Yazık turşusunu da kurmuş olsun kızım demiş. Bir anne bu kadar ilgili bir anne olur. Allah annemden babamdan razı olsun. Atamı Allah başından eksik etmesin.
Amin.
El ayağı düşürmesin. Son nefeslerinize kadar Rabbim size sağlık, sıhhat, afiyet versin. Aklınıza fikrinize mukayyet olsun. Bizlerin de aynı şekilde.
Amin.
Yani şu sarımsağı görünce şöyle o kadar üzüldüm ki ya bir anne bu kadar vefalı olabilir dedim. Bir an kendim böyle hani ben acaba çocuklarıma bu kadar çok veren bir anne olabilecek miyim diye bir an kendi kendimi sorguladım ama annem benim çok düşünceli. Her zaman yanımda, çok şükür bin şükür. Kız kardeşlerim de yanımda, çok şükür. Ee, böyle bir aileye sahip olduğum için, böyle bir anneye ve kardeşe sahip olduğum için ben çok mutluyum. Elhamdülillah çok şükür bin şükür kırk bir kere maşallah diyorum. Ee, şükürler şükrü. Şu an annem sarımsaklarını soyuyor. Bu arada hemen ben şu içi anne şunun içerisine aktarayım mı?
Hayır, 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 hayır.
Aktarmayalım. Önce sarımsakları mı atacaksın?
Acıları vereceksin sonra.
Acıları vereceğim.
Ver acıları.
Ee, bu arada hemen bir ara verelim. Tekrardan size dönüş yapacağız. Şu anda gördüğünüz gibi e, acırlarımızı yıkadık. Baş kısımlarını şöyle şuradan şöyle kestik. Anneciğim nasıl yapıyorsun? Onu da e, ayrıntılı olarak anlatabilir misin?
Sirkenin canım ayarının çekebilmesi için acıları.
Şurada deliyorsun. Onu bir gösterebilir miyiz?
Evet, mesela bunlar biraz şişman. Gerçi seninkiler tam turşuluk acır değil ama sen göz kararı almışsın.
Ne yapalım? Artık pazardan ne bulduysam onu aldım anne.
Evet, evet.
Bu arada, bu arada anne bir yavaş çekim yap.
Ayarını çekebilmesi için, tadı güzel olması için böyle hafifçe, hafifçe böyle,
Bir tanesini yavaş yapalım. Annem şöyle, bakın şöyle uç kısmını bir başından bir de ortasından bıçağın ucuyla böyle hafif delip çıkarıyor.
evet,
Şöyle.
hafifçe içine böyle batırıyoruz bıçağı.
Bir de yavaş yap anneciğim.
Evet,
İnsanlar daha rahat görsün.
el alışkanlığı.
Evet, annem ev çok hızlıdır. Çok hızlı yemek yaparız biz. Çok hızlı konuşuyoruz. Ben mesela. <laughs> Ama ben...
Mesela bakın, bu biraz iri.
Heh.
Bunu ortadan ikiye bölüyorum.
Evet. Orta ikiye böldü. Bir şuraya.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyerek atıyoruz.
Anne bir yavaş yap. Şöyle yavaş yap. Şöyle bir. Şöyle iki.
Şöyle hafif böyle bir iğne batırırmış gibi.
Ha evet.
Bıçağın ucu sivri. Şöyle hafifçe batırıyoruz.
Hı hı. Tamam.
Bu şekilde.
Hı hı. Bu arada annem de benim öğretmen olduğu için tabii ben konuşurken artık meslek alışkanlığı böyle e, bir söylemiş olduğum bir şeyi tekrar ikinci kez, hani biz ders anlatırken şu, bir konu anlatırız, şu şöyleydi, o öyle miydi diye tekrardan bir geriye dönüş yapıp tekrar onu tekrarlama yaparız biz. Ben e, videolarda böyle biraz tekrarlama yapıyorum. Böyle bir, bir söylediğim ikinci sefer yine söylüyorum. Kusura bakmayın, bu meslek alışkanlığı. E, daha doğrusu meslek <laughs> hastalığı diyeyim size. E, çocuklara ders anlatırken haliyle e, tekrar yapıyoruz. Bu elimizde olan, elimde olan bir şey değil. O yönden e, bu konuda biraz daha kendimi daha böyle cansız dur tekrarlama falan yapıyorum böyle. Burada annem bitirdi hemen hemen.
Genelde normal böyle beş kiloluk beş litrelik olan ayçiçek kapları diyoruz biz mesela bunlara, bu bidonlara üç kilo acır. Ama böyle bakın acırlarda.
İnce acur olması gerekiyor.
Bu evet evet ince acır olması gerekiyor.
Ben <laughs> ben ne bulduysam aldım pazardan.
Evet. Bu ne bulduysa aldığı için Cansu Hanım böyle oldu. İri iri oldu. Bu tabi biraz indiği zaman ayarını çekince üzerine sen yine beş altı tane atabilirsin.
Hı hı. Aha.
Evet.
Biber turşusu geçen yıl e, kurduktu. Sağ olsun annem kurmuştu. Volkan diyor ki bu yıl beş kilo daha fazla kuracağım su diyor. Çünkü Volkan kışın içerisinde biber turşumu benim bitirdi. E, çok seviyor eşim benim acı biberi. O yüzden bu yıl anne daha beş kilo daha fazla kuracağız inşallah.
İnşallah hayırlısıyla.
Volkan çok seviyor. Bu acı turşusu da sadece kendime <laughs> kuruyorum. Ben ve çocuklar yiyoruz. Eşim acı turşusunu çok sevmiyor.
Benim komşular benim turşuyu yazın büyük kilerde saklamıştık yukarıda.
Hı. Evet, evin kilerinde.
Kapalı, evet kapalı yukarıda odada.
Hı hı.
Yeni yaptım zannettiler.
Annem o kadar ki güzel turşu yapar. İnşallah ben de güzel yapabilirsem senin kadar anneciğim.
Evet tamam, şu anda çok güzel oldu.
Tamam, bunu alayım ben.
Şunu da evet. Şimdi sarımsakları,
Hemen sarımsaklarımızı atıyoruz şu anda.
nohut ver.
Bismillahirrahmanirrahim. Nohut vereyim.
Evet. Böyle beş litrelik bir bidonumuz için üç kilogramlık acı, iki buçuk üç kilo acırı alıyor ince olan acırları. Bir baş.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that Away. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
Bakın bir bardak kadar da üzerine su ekliyorum.
Bu arada bize sen, senin bir püf noktan daha vardı.
Ve tam. Evet.
Ee, sirke, e, sirkeyi ve suyu bu kıvamı kattıktan sonra tadına bak annem. Eğer ya hazırlamış olduğun kıvam genzini yakıyorsa o turşunun kıvamı olmuştur derdi.
Evet. Evet. Bakabilirsin. Bakabilirsin. Bak. Kaşıkla.
Bakayım bir dakika şöyle biraz. Ay çok güzel olmuş bak dolu anne.
Evet.
Tam oturmuş sıklıkta.
Şimdi kıpırdamaz. Evet. Evet. Bunun da ağzında mesela yuvarlak e, şeyler oluyor.
Ondan da var vereyim.
Korumalar oluyor. Ondan ver.
Şöyle.
İçine kapatalım.
Gerçekten genzimi yakıyor. Demek ki bunun kıvamı olmuş.
Evet. Ağız tadıyla yemeği nasip etsin Rabbim.
Evet. Turşunun <laughs> e, tamam bastırılması için bu plastikçilerde var.
Evet. Olmazsa olmazı. Evet.
Ben bunu böyle bu şekilde turşu için alıyorum.
Evet. Bunu da kapatmamız gerekiyor.
Annem tam teşhisat.
Böyle kapatıyoruz ve bitti. Heh. Böyle kapatıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ağız tadıyla yemeği nasip etsin.
Amin.
Siyah bir tane önerim poşete koyuyorsun.
Evet.
Karanlık ve serin bir yerde saklıyorsun bunu.
Muhafaza edeceğiz. Evet. Benim evimde ka- karanlık ve serin bir yer olmadığı için haliyle ben bunlar ne yapacağım?
Evet, bu kadar. Evet.
Siyah poşete koyacağım, lavabonun altına koyacağım. En serin yer orası şu anda.
Tamam.
Çünkü havalar hala sıcak benim memleketimde.
Tamam. Ben de kilere koydum akşam.
Tamam.
Kendi kilerime koydum. Siyah poşete koymanızı tavsiye ediyorum.
Bu arada hı hı.
Gün ışığının almaması gerekiyor. Çünkü turşumuz sarı oluyor.
Hemen anne. Bizim kameramanımız, kameramanımız Beyza Nur.
Evet.
Lütfen.
Böyle kapatıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Asladığımız huzurla, aşkla, muhabbetle, sevgiyle, saygıyla hoşgörüyle yiyebilmeye nasip etsin Rabbim.
Evet, evet. Amin. Afiyet şeker olsun.
Tüm sevdiğim insanlarla ellerine kollarına sağlık annem.
Caner'ciğim. Hadi afiyet olsun.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın, beğenmeyi ihmal etmeyelim.
Beğenmeyi ihmal etmeyelim.
Bu arada e, Gönül Sultan kaçmak üzere kahvesini içti.
Görüşürüz.
E, ben hemen kaçacağım dedim. Anne dur kaçma.
Bir işim daha var.
Öncesi bir işimiz daha var. Sirke, turşu, e, acı turşusunu kurdurdum. Şimdi de e, tezgahın üzerine şöyle göster geç, geçeyim ben. Beyza çek şurayı. Böyle bir hazırlık yaptım. Dedim şu anne dolmanın içerisine hazırlayalım. Birazcık dolduğundan sonra sen kaçabilirsin dedim anneme.
Yani tesadüf böyle hani annemi çağırsam gel dolma dolduralım falan, gel bana yardım et desem annem gelemez çünkü e, evimiz annemle bayağı bir uzak.
Esmi göstermişim.
Artı annem çok yoğun bir kadın, çalışan bir anne olduğu için annem e, maalesef ki ancak kendine yetebiliyor. Tabii yetebildiği kadarıyla da bize destek oluyor elhamdülillah. Teşekkür ederim anneciğim, eline koluna emeğine sağlık.
Afiyet şeker olsun.
Son bir kez bir şey daha tekrarlamak istiyorum.
Afiyet şeker olsun.
Turşumuz mükemmel oldu. E, Torku'nun sirkesi, üzüm sirkesini kullandık. iki bardak e, sirkeye dört bardak su koyduk.
Dört bardak su.
Aynı zamanda e, bir başta sarımsak koyduk.
Evet, bir bardak sarımsak.
iki yemek kaşığı şeker koyduk.
Sarımsak önemli. Evet.
Artı bir çay bardağı da tuz koyduk.
Tuz.
Bunların hepsini karıştırdıktan sonra en son üzerine ne dedik? Sirkenin, turşunun yüreği yanar diye anneannem öyle söylermiş. Bak ben bunu ilk kez duyuyorum senden.
Evet, evet. Turşunun yüreği yanar.
Üzerine bir su bardağı da suyu koyduk ve tadına baktık. Gerçekten içimizi yani böyle tamamen böyle gırtlağımı yaktığını hissettim. Şu anda Allah'ım afiyetle yiyebilmeyi nasip. Bu arada nohut unuttum. Bir avuç da nohut koyduk.
Kanalımıza abone
Onu da unutmayalım.
Evet.
Kanalımıza abone
Kanalımıza abone olun. Lütfen <laughs> bizi izleyin ve takip edin.
beğenmeyi, beğenmeyi unutmayın.
Olur mu?
Görüşürüz.
Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.